Sesimi duyan var mı?
Bugün Gaziantep'teyiz.
Bugün Malatya'dayız.
Bugün Adana'dayız.
Bugün Adıyaman'dayız.
Bugün Hatay'ımızdayız.
Bugün Kahramanmaraş'tayız.
Bugün Şanlıurfa'dayız.
Bugün İstanbul'dayız.
Burada gördüğünüz gibi henüz daha e, yıkımları tamamlanmamış. Hem bu tarafta hem şurada yıkımları tamamlanmamış daha yerler var. E, hala daha yaraları sarılmamış e, vatandaşlarımız var.
Depremin üzerinden iki yıl geçti ama halen acılarımız taze. kırk altı bin konut teslim edildiği söylendi ama halen konteynerlarda iki yüz otuz bin kişi yaşamaya devam ediyor.
Bugün buraya yalnızca o günleri anmaya değil, halkımızın sesini dinlemeye, onların dertlerine kulak vermeye, geleceğimizi birlikte inşa etmek için geldik.
Cumhurbaşkanı buraya gelecek diye bazı şeyler hızlanıyor. Kısmet ki diyelim ki bir siyasi partinin genel başkanı buraya gelecek diye bazı şeyler hızlanabiliyor.
Yıkılan yerler sizin burada geçici olarak çarşıdaki faaliyetlerinizi sizlere bir işte merhaba demek, selamlamak.
bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminde kaybettiğimiz canları anmak için Yalova Deprem Anıtı'nın önündeyiz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında burada, bu topraklarda on yedi bin insanımızı kaybettik. Binlerce bina yıkıldı. Yüz binlerce insan evsiz kaldı. O gün bir daha asla dedik. Ama altı Şubat'ta gördük ki alınmayan dersler bizi daha büyük acılarla yüzleştirdi. Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da, Malatya'da binlerce kardeşimiz enkaz altında kaldı. Bugün bir kez daha buradan soruyoruz. Peki yarın ne olacak? Ülkemin güzel insanları, altı Şubat bizim için acımızın, hüznümüzün yıl dönümü. Bu deprem bize ihmallerin ne kadar yıkıcı olabileceğini gösterdi. Bu deprem bize bilim ve aklın ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösterdi. O gün enkaz altında kalan sadece binalar değil, hayaller, umutlar, en önemlisi sevdiklerimizin nefesleriydi. İstanbul dünyanın başkenti.
Ülkemizin kalbi. Marmara ise bu kalbin atışını sağlayan en kritik bölgedir. Ancak bu güzel coğrafya bir süredir büyük bir tehlike altında. Marmara Denizi'nde uzun zamandır beklenen büyük deprem maalesef kaçınılmaz bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Marmara'da olacak bir deprem yalnızca İstanbul'u değil, tüm Türkiye'yi aynı derecede etkileyecektir. Anadolu'da olacak bir depremin yaralarını İstanbul sarabilir. Bunu altı Şubat'ta gördük. Ama İstanbul'da olacak bir depremin yaralarını Anadolu saramayabilir. Peki biz ne yapıyoruz? Yeterince bu depreme hazır mıyız? Maalesef bunun cevabı hayır. Bu noktada kritik bir çağrıyı yapmak zorundayız. İstanbul için zaman daralmakta. Biz Saadet Partisi olarak altı Şubat depremlerinden etkilenen on bir ilimizi genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve tüm kadrolarımızla karış karış yerinde inceledik. Vatandaşlarımızı dinledik, notlarımızı aldık. Şimdi ilk vazifemiz bunların yerine getirilmesini sağlamak. altı Şubat Kahramanmaraş depreminde canlarını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Saadet Partisi olarak bunun bir kez daha yaşanmaması için var gücümüzle çalışacağız.